Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte A yüz bir web sitesinden online olarak alabileceğiniz tencere, tava, mutfak ve ev eşyalarını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Aksu'dan Yenidem çelik çaydanlık var. Üst demlik bir litre, alt demlik iki nokta on litre, fiyatı da yüz yirmi dokuz lira. Papilla'dan yirmi yedi santime yedi buçuk santim yanmaz yapışmaz güneş kek kalıbı yirmi lira. Nero'dan otuz santim kapaklı balık ve gözleme tavası var kırk lira. Papilla'dan on iki dilim kek kalıbı yirmi lira. Kiwi'den elektronik mutfak terazisi var beş kilogram kapasiteli, fiyatı da otuz iki elli. Aksu'dan yirmi iki santim Zeta çelik derin tencere yüz dokuz lira. Quick temizlik kova seti altmış beş lira. Aksu'dan Violet üçlü sahan seti var yüz yetmiş beş lira. yirmi dört santim Lotus granit tencere seksen lira. Aksu'dan otuz altı parça çatal kaşık bıçak takımı yüz seksen dokuz lira. Kütahya porselenden seksen dört parça yemek takımı var on iki kişilik bin doksan dokuz lira. beş litre geniş dolap içi düzenleyici dört lira. Emaye kek kalıbı var yirmi lira. Aksu'dan pratik ikili set yetmiş beş lira. Merkant ahşap standlı altılı sosluk seti yirmi yedi elli. Aksu'dan yirmi santim granit döküm sahan elli sekiz lira. Elle'den dik süpürge yüz elli dokuz lira. Metal baklava duvar rafı var altmış lira. yirmi santim Aksu granit döküm kapaklı sahan doksan beş lira. altmış santim çapında yuvarlak M D F masa doksan lira. Fantom toz torbalı süpürge var iki yüz seksen dokuz lira. Yine Fantom'dan üç yıl garantili karbon cyclone süpürge üç yüz doksan dokuz lira. Vipom'dan ikili ahşap tepsi var elli lira. Yuvarlak ve kare kase çeşitleri bir lira. Peki mini masaj aleti sekiz elli. Hobby Life kayık tabak çeşitleri bir yirmi beş. Intum'dan mini Bluetooth hoparlör otuz lira. Huawei'den akıllı bileklik doksan dokuz lira. Yui Sonic Face siyah nokta giderici yüz yirmi dokuz lira.
Brillant'tan çift kişilik nevresim takımı var, doksan beş lira. Sizlerle birlikte A yüz bir online alışverişte geçerli indirimli mutfak ve ev ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.